Herkese selam, Serdar Başkan ben. Bugün bir 1 milyoncudayım ve 1 milyoncudan alabileceğim ürünlerle acayip deneyler yapacağım. Şimdi buradan alışverişimi yapacağım ve gidip ofiste deneylerimi kuracağım. Ondan sonra da deneyleri yapacağım. 1 milyoncular süper yerler. Artık çok fazla 1 milyon liraya alabileceğiniz bir şey yok. Daha doğrusu 1 liraya alabileceğiniz bir şey yok buralarda. Ama ürün çeşitliliği inanılmaz ve benim bayıldığım şeyler var. Şimdi mağazayı gezeceğiz ve alışverişimizi yapacağız. Sonra da ofise gideceğiz. Evet, alacağım ilk şeylerden biri bu küçük yakıtlar. Fiyatı 4 lira. Reşo yakıtı demişler. Ratio yakıtı aslında arkadaşlar. Bunu da bizimkiler Reşo demiş. Ratio bu şeyler vardır yani askerler falan sırt çantalarına koyarlar. Kuru, uzun ömürlü, her an her yerde kullanılabilecek. Onları ısıtmak için kullanılan şeyler. Bir de bunun böyle bir şeyi var. Bunlardan iki tane alıyorum. Bir şeyleri ısıtmak gerekiyor çünkü deney yaparken ve bunlar bir şeyleri ısıtmak için harika şeyler. Evet arkadaşlar, bu çakmak yakıtı. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. İçindekiler neymiş? Slash petroleum, light slash. Bunda petrolden elde edilen bir şey var. Acayip yanıcı ve uçucu diyor. Bir tane de bundan alıyorum. Bir büyüteç alsam mı acaba? Güneş yok ki. Hava kötü. Fare kapanı buldum burada. Bu küçük bir boy. Çok sevimli. Tabii kendisi sevimsiz ama görüntüsü biraz sevimli. Bir tane büyüğünden alacağım. Bir tane de küçüğünden alacağım. Bu 4 liraymış. Bu da herhalde 5-6 lira falandır. Bu da 6 lira, evet. Şimdi bunları da alacağım. Bunlardan da aslında şey yapmayı planlıyorum. Kendi kendine hareket eden bir araba. Bunun yayı var. Enerji depolayabiliyor. Bunu kullanarak bir tane suda giden ya da karada giden ufak bir gemi ya da araba gibi bir şey yapacağım. Aa, burada çok güzel bir şey var. Baksana. Çok iyi. Böyle bir şey alsak ya. Üzerinde ben böyle kızgın mızgın şeyleri yaparken kullanabilirim aslında, güzel olur. Mantar altta. Bu güzelmiş. Alıyorum bunu. 30. <laughs> Bizim başkan da burada arkadan fiyatları kontrol ediyor. Bu kaç para, bu kaç para. Böyle yanan eden şeyleri bunun üzerine yapabiliriz. Deney pedi diyorum bunun ismine de. Evet, bir tane kurdele aldım.
Hoppa.
Aa! Aa! Elektrik kesildi arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar elektrik kesildi ve ben videoma karanlıkta devam edemeyeceğim. O yüzden elektriğin gelmesini bekliyoruz. Ha, geldi.
Ha, geldi.
Geldi. Müthiş, müthiş. Evet, kurdele aldım. Kırmızı bir tane. Deneylerde ip vesaire zaten kesinlikle lazım oluyor. 3 lira. Bunu da alıyorum ve sepetime atıyorum. İğnelerle ilgili müthiş bir deney görmüştüm. İğne alacağım. Toplu iğne. Ah, işte 1 milyoncuda 1 liraya bir şey buldum. 1 lira. Bir de şunlardan alacağım. Evet, iğne aldım. Başka? Dur, aklıma bir şey gelmişti. Mum. Mum almam gerekiyor. Mumlar ne taraftaydı? Neyse buluruz. Mum alacağız ama unutmayalım. Şimdi başkanın en sevdiği yerlerden birindeyiz.
Evet. En sevdiğim yerler nedir? Bir milyoncular.
1 milyoncu. Ne bakacaksın?
Yukarıda tabaklar var böyle küçük küçük çok güzel.
Ha?
Onlardan bakalım mı?
Çöp kovası bakacak mısın?
Ha? Çöp kovası konusunda bir uzman olduğumu biliyorsun.
Çöp kovası. Evet, ofise aldığı çöp kovalarını bir senedir anlatıyor.
Herkes çok beğendi. Bir tek sen beğenmedin.
Ucuza ve harika aldı. Yo, ben de beğendim.
En ucuza ben aldım.
Ben de beğendim de.
En ucuza buldum aldım.
Bugün ne alacaksın?
Bugün Şu küçük tabaklardan alalım böyle küçük küçük tabaklar.
Hı? Küçük küçük tabaklar.
Evet, çok güzel.
Alalım, bana da lazım. Ama küçük kaplar alacağım zaten.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Yeşim Başkan pinti demeyeyim de şeydir yani.
<laughs>
Ekonomi bilir, iktisat bilir. Biraz da pintidir ya diyeyim şimdi yani.
Araştırmacı diyelim.
Ha?
Buna araştırmacı diyelim. Fiyat araştırmasını sever.
Araştırmacı.
Bir aile geleneğidir. Onun için araştırır bulur.
Ha evet, bunların ailesinde şöyle bir durum var. En ucuz taytı kim aldı mesela? <laughs> Değil mi? 5 liraya tayt bulan insan var. 5 lira, 5 lira. Şu devirde gidip 5 liraya tayt bulabiliyorlar. Çok acayip insanlar.
5 bulamıyoruz artık canım da yani 20 liraya falan buluyorlar. Evet, buluyoruz.
Tamam. Mantarı almayalım mı diyorsun?
Mantar çok pahalı, 30 lira.
Alacağım ben onu ama.
Ellerim titreyecek.
<laughs>
Gerçekten ellerim titreyecek.
Şurada plastik yaylar vardır ya. Silinki, çakma silinkiler. Onlardan alacağım. Ne kadar çok ses çıkardı. Heh.
Başkan seni kaybettim.
Buradayım, gel buradayım. Şimdi gelmişken devine de şunu alsak mı acaba?
Bakayım ne o?
Hı?
Bakayım. Hiç oynamayacağı bir
Helikopter oynamayacak, evet. Burada şeyler var ya, çok iyi. Şunlardan alıyorum. Maytaplar fışır fışır yanan. Bir tane bundan alıyorum, bir paket. Zaten çok pahalı bir şeye benzemiyor. Oo, meşale var ama meşale almayayım şimdi. Kendi dumana boğmayalım. Balonlar. Balonlar her zaman deneylerde işe yarar. Balon alacağım biraz. Evet, 4-5 tane balon aldım. Birkaç tane pimpon topu alacağım buradan. Bir tane alayım ya bunlardan. Kaç paraymış bu?
Ne kadarmış onlar?
22 lira. Ne dersin? Evet, bunlardan bir tane kır yapabilirim. Kağıt bardak da almam gerekiyor tabii bunun için. Yeşim Başkan bu kutuya çok fazla para verdiğimizi düşünüyor. 22,5 lira bunu almayalım dedi. Alacağım ama ben bunu. Onun yerine bunu önerdi. Bunu da alıyorum. Tamam mı? İkisini de alıyorum. Hepsini alıyorum. Evet, bir sürü ıvır zıvır daha aldım. Maskemi takmam gerekiyor. Buradan, bu kattan da birkaç bir şey alacağım. Sonra ofise geçeceğiz. Müdür ne yapıyorsun? Ne o?
Tabaklar. En sevdiğim şeyler.
Tabak mı bakıyorsun?
Ofise alırsın ya. Çerez koymaya.
E al bakalım.
Olmaz mı?
<laughs> Olur, niye olmasın? Başka bir şey lazım mı? Ha?
Yani hadi şimdi seni oyalamayayım. İyi bir insan olayım. Bu mu bu mu?
Çekime gelmemiş miydik biz?
İkisi.
Al ikisini de al.
Tamam.
Lan ne bonkör insanım ya.
<laughs> Çok iyisin ya başkan.
Evet, teşekkürler. Baksana ya.
Oo, çok iyi mi?
Çok iyi.
Ne kadar?
60 lira kadar ya. Çok da bir şey değil aslında. Ne oldu?
Ölçü kabı.
Ölçü kabı. Bence çok iyi. Bunu alıyoruz Yeşim. Ölçü kabı alıyoruz.
Olmazsa olmazımız mı?
Olmazsa olmaz ya. Ölçü kabı şart.
Şart.
Bunu alıyorum ya. Kaç paralık olacağız Yeşim? Hı?
Vallahi 200-250 olacağız galiba.
250 olmayız ya. Buradan biz 200'e çıkarız.
Haydi bakalım.
Evet, alışverişimi tamamladım. 240 lira kadar tuttu. Sağ olsun Çarşı Maltepe bana indirim de yaptı. <laughs> Sponsorlu gibi oldu değil mi? Ama yok, gerçekten çok yardımcı oldular. İzin verdiler çekim yapmamıza. 230 lira. Bakalım buradan nasıl deneyler çıkacak. Hadi atla atla.
Evet arkadaşlar, ihtiyacım olan pek çok şeyi aldım geldim. Daha doğrusu ihtiyacım olan değil de orada gördüklerime göre kafamda bir takım deneyler tasarladım. Var olan deneyleri yapabileceğim malzemeleri aldım ve ofise geldim. İlk deneyim, burada bir reşo yakıtı var. <laughs> Reşo yakıtı. Aslında rasyon ya da rasyon yakıtı. Bununla doğada yiyeceklerinizi ısıtabiliyorsunuz. Ateş ihtiyacınızı bununla kolayca karşılayabiliyorsunuz. Burada da böyle 0.7 litrelik bir tane kabım var. Bunda inanılmaz şişe bükme deneyimizi yapacağım. O çok eğlenceli bir deney. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Bu arada başka bir çakmak daha aldım arkadaşlar. İnanılmaz. Evet, şimdi burada bir tane boş şey kutum var. İçecek kutum var. Bunun içine bu muhteşem sürahimle, ölçülü sürahimle çok az su koyacağım. Evet, biraz daha koyayım hadi. Kaynaması çok uzun sürsün istemiyorum. Ve bunu yakıyorum. Bakayım yandı mı? Evet, yandı. Yine bir milyoncudan alıp modifiye ettiğim bir tane maşam var. Maşayla bunu tutuyorum. Evet, şimdi şöyle koyuyoruz, bekliyoruz ve su birazdan ısınıp kaynamaya başlayacak. Kaynayınca da ben bunu ağzı suyun yüzeyine gelecek şekilde bunun içine sokacağım ve pıt diye büzülecek. Bu arada yanmıyormuş gibi görünebilir çünkü alevi bayağı şeffaf, renksiz bir alevi var. Çünkü metanol yani etil alkol karıştırılmış. Ya burada asıl yanan şey etil alkol aslında. Evet, kutunun içindeki su kaynadı. Biraz daha kaynasın, iyice şey olmasını istiyorum. Evet, şimdi bunu baş aşağı bir şekilde suyun içine sokacağım. Fışık diye ezilecek. Ve nasıl olduğunu da anlatacağım tabii ki. O zaman 3, 2, 1 diyorum ve <laughs> harika! 1 milyoncudan aldığım 2 adet malzemeyle, daha doğrusu 3-4 adet ıvır zıvırla böyle süper bir deney yapabildim. Bir tane daha yapmak istiyorum hemen hızlıca. Şimdi Reşo Hoca'yla başka bir kutunun içinde su kaynattım ve bu kutuyu yine tekrar bunun içine sokacağım ve bom diye atmosfer onu ezecek. Evet. 3, 2, 1. <laughs> Atmosfer. Evet arkadaşlar, burada olan şey şu. Burada 200-300 derecelik bir alev var yaklaşık. Ve kutunun içinde de çok az miktarda su var. Hemen bunu alevin üzerine tuttuğumda ısınıyor ve buharlaşmaya başlıyor ve hacmi, kutunun içindeki hacim, suyun hacmi genişliyor. Ve ben bunu buradan alıp kafasını suya soktuğumda o genişleyen su, buharlaştığında gaz haline geldiği için genişleyen suyun hacmi bir anda azalıyor ve şeyin içindeki, kutunun içindeki basınç düşüyor. Basınç düşünce ne oluyor? Atmosfer devreye giriyor etrafımızdaki atmosfer, çok çok büyük bir atmosfer var etrafımızda. Çok büyük bir ağırlığı var ve içinde herhangi ona karşı koyacak bir şey olmadığı için, bir karşı basınç olmadığı için onu böyle pıçık diye eziyor. Şöyle de gösterebiliriz. Daha önce De yapmıştım buna benzer bir deney. Şöyle ağzı kapalı bir deney tüpüm var. Şimdi bunu da şurada ısıtacağım. Ve burada şişe sağlam olduğu için atmosfer şişeyi kıramıyor. Bu sefer ne oluyor? Buradaki suyu deney tüpünün içine itiyor. Şöyle hemen bir kaynatmayı deneyelim. Az önce tenekenin içinde olan şey de buydu. Su kaynadı, kaynadı, kaynadı. Ağzından güzel güzel buharlar çıkmaya başlayacak şimdi. Evet, şimdi bunun içindeki su da ısındı ve buharlaşmaya başladı. Yani gaz haline geldi. Bunun kafasını bunun içine sokunca bakın enteresan bir şekilde fışt diye su deney tüpünün içine dolacak. Gördünüz galiba. Aynı şekilde oldu ama atmosfer camı kıramadığı için bu sefer buradaki suyu hop bunun içine itti. Şimdi bir sonraki 1 milyoncu deneyine geçebilirim. Evet arkadaşlar, 1 milyoncularda şöyle küçük mıknatıslar da satılıyor. Şöyle göstereyim. Güzel. Bunların da 4 tanesi 1 liraydı. Ben 20 tane falan aldım. Yolda bir yarısını kaybettim. Ferrit magnet arkadaşlar bunlar. Ferrit mıknatıs. Mıknatıslarla ilgili şöyle bir durum var arkadaşlar. Mıknatısları eğer çok fazla ısıtırsanız içlerindeki moleküler dizilim kristal yapısı değiştiği için manyetik özelliklerini de kaybediyorlar. Bu yüzden bir daha tekrar kalıcı olarak metalleri çekemiyorlar. Şimdi burada biraz iğnem var. Şu iğnelerden <laughs> hepsini aldı. Gördüğünüz gibi gayet tutuyor. Sallıyorum, herhangi bir şekilde düşmüyorlar. Ve ben bunu şimdi reşo ocağının aleviyle mıknatısı biraz ısıtacağım. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi mıknatıs ısındıkça ufak ufak iğneler düşmeye başlıyor. Hala bayağı bir manyetik aslında. Çakmakla deneyeceğim bir saniye. Şimdi çakmakla ısıtmayı deniyorum. Çakmak biraz daha yüksek bir sıcaklık yaratıyor. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, nedense şey olmadı. Mıknatıs manyetikliğini kaybetmedi. O yüzden burada iki tane vardı. Bunu teke düşürdüm. Bu deneyi yapmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Pürümüzü versene oradan. Evet arkadaşlar, daha yüksek bir sıcaklığa ihtiyacım vardı. Bu yüzden pürümüzü devreye sokuyoruz. Bakalım bu işe yarayacak mı? Şimdi güzelce ısıtalım bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi ısındıkça hop kendisi zaten çatladı. İğneler de hop mıknatıstan birer birer düşüyorlar. Mıknatıs birazdan kendisi de düşecek büyük ihtimalle.
Bakın kendisi de düştü. Çünkü kalıcı olarak artık mıknatıs değiller. Bakın düştü. Şuraya ortaya alayım bunları. Yeşim yandı ya mantar. <laughs> Yeni aldığımız mantarı yaktım. <laughs> Tamam şöyle yapalım.
Tabaklarım.
Tersini çeviririz. Tabağına bir şey olmayacak, korkma. Bu da düştü. Hop bu da düştü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ısındıkça manyetik özelliğini kaybediyor. Şöyle biraz daha ısıtalım bakalım. Ne olacak? Tamamen gidecekler mi? Yeşimin tabağı çatlasın istemiyorum. Tüh! Bak ya. Tüh! Aa, ne oldu? Tabak çatladı.
Ama hep senin nazarın değdi o tabaklara.
Öyle mi? Nazarım mı değdi diyorsun?
Evet.
Neyse. Şimdi arkadaşlar şunu bakalım ne oluyor. Eğer yeterince ısıtırsanız gerçekten bütün manyetik özelliklerini kaybediyorlar. Ama gerçekten yüksek bir sıcaklık gerekiyor bunun için. Çünkü mıknatıslar belli bir sıcaklığın üzerine çıktığında moleküler dizilimleri de değişiyor. Kristal yapıları da değişiyor. Ve onları manyetik hale getiren, yani metalleri, diğer manyetik metalleri çekmesini sağlayan özelliklerini sonsuza kadar yitiriyorlar. Bu artık bir mıknatıs değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi 1 milyoncudan aldığım bir tane şişe var. Üzerinde resimler de vardı. Bunları söktüm. Yine 1 milyoncularda bulabileceğiniz bir tane mantarım var. Şişe mantarı. Bunun ağzına geliyor. Bunun ortasına küçük bir delik deldim ve 1 milyoncudan bir tane top şişirme pompası almıştım. Şöyle göstereyim. Bunu bunun içine sokuyorum. Bunu da şişenin ağzına güzelce oturtuyorum. Ama önce şişenin içine biraz su koymam gerekiyordu. Bunu unutmayalım. Şimdi bunu da buraya güzelce kapattım ve pompalayıp şişenin içindeki basıncı yükseltiyorum. Evet, yükselttim. Şimdi bunu hızlıca çektiğimde şöyle bir şey olacak. Bakın. Şişenin içinde bir tür bulut oluştu. Bu neden oldu? Ben önce şişenin içine çok fazla miktarda hava pompaladım ve şişenin içindeki basınç hızlıca yükseldi. Pompanın ağzını da tıpayı buradan çektiğim anda da basınç hızlıca düştü. Basınç hızlıca düştüğü için ne oldu? İçindeki su bir anda buharlaşıp bu bulut görünümünü oluşturdu. Çünkü şöyle bir şey var. Basınç azaldıkça suyun kaynama noktası da çok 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 aşağılara düşüyor. Çok daha düşük derecede düşüyor. Bu yüzden de buharlaşma süreci, buharlaşması daha hızlı oluyor. Bunu aslında ağzınızla da yapabilirsiniz. Güçlü dudaklarınız ve yanaklarınız varsa bir miktar havayı şöyle ağzınıza alıp yanaklarınızı Sıkıca yaparsanız, ben yapamıyorum bunu arkadaşlar. <laughs> Nedense, ama yapıldığını gördüm. Bir miktar havayı ağzınıza doldurun. Bu deney bedava ve tamamen istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Bir milyoncularda süper bardaklar, kadehler ve başka türlü cam ürünler de var ve bunlarla da güzel deneyler yapabilirsiniz. Mesela bir bardak rezonansı deneyi. Bardaktan ses çıkarabilirsiniz. Böyle vurduğunuzda zaten ses çıkıyor da bir de şöyle, bunu daha önce yapmışsınızdır belki. Bakın. Müthiş. Gerçekten sağır edici bir ses. Ve şöyle de bir durum var. Eğer şeyi değiştirirseniz, suyun içindeki, bardağın içindeki daha doğrusu su miktarını değiştirirseniz bu ses de değişiyor. Artık farklı bir ses çıkıyor. Ve bardağın yüzeyine dikkatinizi çekerim. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Bardağın yüzeyindeki titreşim.
Evet. Gözüküyor.
Bunun için elinizin biraz nemli olması gerekiyor. Bakın. Siz elinizi döndürdükçe bardağın yüzeyinde de inanılmaz şekilde bir dalgalanma oluşuyor. Mikro dalgacıklar oluşuyor. Bunun nedeni de şu. Bardağı bir keman, parmağımı da kemanın yayı olarak düşünün. Nasıl kemanın yayı kemana sürtündüğünde o gıcırtı sesini çıkarıyorsa, o sesleri çıkarıyorsa, parmağım da aynı şekilde bardağın kenarlarına sürttükçe aynı titreşimleri yaratıyor. Aslında şu an duyduğumuz şey bardağın titremesinin havada yarattığı titreşimler. Doğru şekilde bu bardağı titretebilirseniz bu bardağın titreşimleri bu bardağı da hareket ettiriyor. O hareketi de nereden göreceğiz? Buradaki pipetin hareketinden göreceğiz. Aslında hareket çok küçük olduğu için bardak titreşiyor ama o titreşimleri gözle seçemiyoruz. Ama bu pipete dikkat ederseniz, ben bunu böyle hareket ettir şey yaparken, bundan ses çıkarırken bu pipet hareket etmeye başlıyor. Yani ses dalgaları bu bardağı da titreştirip pipetin hareket etmesini sağlıyor. Şimdi bakalım. Evet, pipeti görüyorsunuz galiba. Sağa sola doğru kıpraşıyor. Görebiliyor musunuz hareketi? Şunun içindeki suyu tamamen bir dökmek istiyorum. Evet, şimdi parmağımı tekrar ıslatayım. Bu sefer boş olarak deniyoruz. Yani neredeyse boş.
Evet arkadaşlar, bu titredikçe bu bardak da hareket ediyor ve pipet sağa sola sallanıyor. Evet arkadaşlar, sırada iğneler ve bir mumla yapabileceğiniz çok enteresan bir deney var. Mumun kenarına iğneleri bu şekilde iliştiriyorsunuz. Belli bir sırası yok. Şu şekilde yeterince sık olacak şekilde. Ve sonra mumu yakıp kendi haline bırakıyorsunuz. Mum yandıkça iğnelerin eriyip düşeceğini düşünebilirsiniz ama tam olarak böyle olmuyor. Mum yandıkça iğneler bir şekilde mumu tutuyor ama aşağı doğru mumla beraber inmeye devam ediyorlar. Şimdi tam olarak anlatamadım. Az sonra hızlı şekilde göstereceğim size bunu. Mumu yakacağım ve iğnelerin nasıl hareket ettiğini göstereceğim. Siz de göreceksiniz. Gerçekten çok ilginç bir deney ve neden olduğunu da anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Bakayım, yeterince mum oldu. Şimdi mumu tabağa güzelce şey yapıyorum. Tabağını kullanıyorum ama bir şey olmadı.
Gene gitti ya.
Bu sefer patlamıyor.
Takım olacak.
Takım mı?
Evet.
Zayıf bir takım olacaktı ama. İki tane daha.
Hayır, takım alacaksın. Şeyde. Şimdi yerine.
Tamam, ben şey yaparım. Evet, mum buraya yerleştirdim. Şimdi de bunu yakacağım. Şimdi mum yanacak. Aşağı doğru aşağı doğru inecek. İndikçe de böyle enteresan bir şekilde kıvrılacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mum çok enteresan bir şekil aldı. Yukarıdan yandıkça mum eridi. Ancak yanlardan akmak yerine iğnelere tutunarak böyle yanlara doğru sarktı. İğneler de eriyip mumdan düşmek yerine eriyen mumu soğutup tutarak böyle etrafında böyle bir katman oluşturdu. Burada tabii şöyle bir şey var. Mum çok çabuk eriyen bir şey ama metal de ısıyı çok çabuk ileten bir şey. Bu yüzden hemen soğuyorlar. Soğudukları için de mumu da soğutuyorlar ve burada hemen temas ettikleri yerde mumun donmasına neden oluyorlar ve mum da bu şekilde iğnelerle birlikte asılı kalıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım 1 milyoncudan aldığım ürünlerle yaptığım deneyleri beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.